Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir Clash of Clans videosuyla sizlerle beraberim. Bugünkü videomuzda on üç belediye ile on dört belediyeye saldıracağız. on dört belediye yani çok bir güçlü sayılmasa da yani full köy değil. Hatta okçu kulelerine falan toplarına bakarsak on üç belediyeden de zayıf. Şunlar yani on üç belediyenin olabilir belki ama neyse. on ikinin de herhalde onlar da zaten tam hatırlamıyorum yani. Bakayım şuradan benimki, evet onlar on üçünmüş. Benimkiler full olması lazım, daha fazla yükseltilmiyor. Evet arkadaşlar. Ee, yani önce bir numaralı şahsa sonra iki numaralıya gireceğiz. <clears throat> Bir numaralı arkadaş bizden yüzde doksan beşlik bir yüzde almış. Savaş izleyelim. Bu arada bu düzen çok güzel arkadaşlar. İsterseniz bu düzeni tarif edebilirim. Ee, hava saldırısı için birebir hava saldırısıyla bunu alacak yiğit varsa çıksın karşıma. Bu benim düzenim. Bunu kendim yaptım, kendim tasarladım. Bunu, bu düzeni hava saldırısıyla alacak yiğit varsa gelsin. Ben bunu fullerim desin ama yani yüksek belediye olmayacak, on üç belediye. Yani adam on dört belediye yine denemiş ama alamamış yine de. Kahramanlar da biraz eksik de neyse. Okçu kraliçesi yok en azından herhalde. Yanlış görmüyorum değil mi? Yok. Evet, yüzde doksan beşinin iki yıldız almış. Zaten ikinci yıldız da şans eseri almış. Gördüğünüz herhalde orada yıldırımı düştü. Elektronun onun şeyiyle aldı. Etkisiyle aldı. Ee, bunu fullemesi için daha çok çabalaması gerekirmiş. O yüzden kırk fırın ekmek yemesi lazımmış. O da o kadar fırın ekmeği yiyemeyeceği için fulleyemez. Evet biz e, şu an ordumuz tam. Biz bir numaralıya saldıralım. Hiç sallamadan saldırabilirik yani. Çünkü köy benim çok kolayıma gitti. Yine de biz bir plan yapalım yani şöyle. Ee, burada taktik avcı uçağı var. Bunu çok kenara koymuş zaten. O bir bizim için avantaj. E, cehennemlere baktığımız zaman hepsi tekli. Ondan sonra şu bu niye la hava savunması garip grup koymuş neyse. Bak şu hava savunmasına bir yıldırım atacağım. Şunun canı gidecek. Şu üçü de yok olacak. İyi seyredin. Bura on numara olacak. Ondan sonra nerede başka? Onu attıktan sonra başka bir de şunu atayım. Şunların canı gitsin en azından. Ee, çok da önemli değil. Sonra çattır çuttur girerek. Şu taktik avcının bu taraftan girerek hava patlatıcılara da baktığımız zaman çapraz koyduğu için bunun bir hani şu yönden de girsem bir şey değişmez. Şu yönden de şu yönden de hepsi aynı. Ben de bu yönden girmeyi planlıyorum. Hemen saldırıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, e, şimdi ilk olarak yıldırımlar atmaya başlayalım. Şurayı üçten attım mıydı? Bak. Bura yok olacak üç. Pat. Gördüğünüz değil mi? on numara beş yıldız. Şuradan da şunu yıkak. Tamam yani kaya saçarların canı da gittiği kadar işte yeter o kadar. Şuraya bir tane atayım, şuraya bir tane atayım. Buralardan başlasınlar kemirmeye. Tamam, ejderhalarımızı attık. Balonlarımızı atalım hemen. Hemen ardından Ejderha binicilerimiz büyük koruyucu. Onun arkasından e, kraliyet şampiyonumuzu attık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hava patlatıcımız e, müdahale ediyor. Balonlar da zaten bizim burada şeyin etkilenmesini önlüyor. Diğer elektro binicisi, şey ejderha binicisi, ejderhalar filan onların etkilenmesini şey yapıyor, tutuyor. Evet, e, içeriye giremedik ama şuradan şöyle gireceğiz şimdi pattır küttür. Şuradan kaya balonumuzu da atalım. Şunu basalım. Evet, şuna dondurmayı attık. Bak şimdi ortalık nasıl yıkılıyor. Şuna bir dondurma daha çaktık mıydı? Evet. Yani basit köyler bunlar ya. Bunlar için yani hiç sallamadan saldırıyoruz. Bu adam bizi alamamış ama biz bunu fullleyecek. Bu savaş bizde yani. Hani tabii ki de iki numaralı arkadaş bizim köyümüzü fullemezse. Şuraya öfkeyi sallayayım gitsin ya. Çok önemli değil. Yani iki numaralı arkadaş, yani o on üç belediye olan arkadaş bizim köyümüzü fullemezse onun da fullleyebileceğini zannetmiyorum. Çünkü dediğim gibi düzenimiz çok güzel. E, fullleyemezse o zaman e, bu savaş bizde. Yoksa beraber olur en fazla da onlar bizi alamaz zaten. Gördüğünüz gibi yani üç dört savaştır neredeyse kazanıyor yani. Ee, gördük, fullledik. Şimdi bir ordu daha basalım. Şuradan bir istek atalım. iki dakikası var. O sırada da bir planımızı yapalım. Şimdi burada çok bir zor bir köye benzemiyor arkadaşlar. Ben burayı da fullleyeceğimi düşünüyorum yani. Benim hele diyorum ya, bu zaten e, kullandığım ordu düzeni gayet güzel. E, bu ordu için de sizinle bir video çekeceğim. Yani istediğiniz köye saldırın. Bundan fullersiniz yani rahat fullersiniz ama düzenli güzel bir şekilde planlı saldırın yani. on üç belediye için birebir, hatta bunu on dörde on beşe de uyarlayabilirsiniz yani. Geçtiğim zaman zaten on dört belediye köyüm var. Onda uyarladım. Ben onda da kullanıyorum yani. Ondan sonra şurada bak ne diyor? Hava savunmaları var. Hava savunmalarına de her zaman derim yıldırımı atarken yanındaki okçu kuleleri de almaya çalışarak, okçu kraliçeyi almaya çalışarak yıldırımı atmak lazım. Mesela şuradaki hava savunmasına attığımız zaman burada herhangi bir okçu kulesi ya da bizim işimize yarayacak hava savunması olan bir şey yok. Havayı savunacak bir şey yok. Buraya yıldırım atarsak biz zararda oluruz. O yüzden bizim yıldırımı atacağımız yer şura. Tam şu duvarın üstüne attık mıydı? Şu da yıkılacak. Bu da yıkılacak. Ayrıyeten okçu kraliçemiz zarar görecek. Ondan sonra şurada da e, buraya yıldırım attığımız zaman kraliyet şampiyonu okçu kulesi şu. Bu üçüne yıldırıma şey attığımız zaman ortasına şu duvarın buraya attık mıydı? Üçü birden yıkılacak.
Ardından ee, biz bu taraftan gireceğiz. Hava patlatıcılara baktığımız zaman yönleri çapraz olduğu için ne taraftan girdiğimiz pek de fark etmiyor. Yani aslında şuraya yıldırım atsam, şu okçu kraliçenin buraya yıldırım atsam bunu da patlatırım ama gerek yok. Onun çok bir etkisi olmayacak. Şuraya iki tane dondurma bayıldım mıydı? Hiçbir şeye yaramaz onlar. Evet arkadaşlar, şimdi bizim istek süremiz dolmuştur. İstek süremiz dolduğuna göre hemen isteğimizi atalım. Ardından geçip diğer hesaptan birliklerimizi gönderelim. iki numaralı arkadaşı da fullleyelim. Yani e, diğer arkadaşlar fullleyebilir mi bilmiyorum ama onlar fullleyemez. Çünkü onlar on iki belediye, burayı ben fullleyeceğim mecbur. Gördüğünüz gibi şu birliklerimizi atalım. Burada niye üç tane şey var lan? Neyse onu basmıştık. Şuradan bir tane basalım. iki dondurma attığımız şeyleri basalım. Geri lazım olacak çünkü. Bir dahaki şey yapacağımız savaşlarımızda falan. Geç. Evet arkadaşlar. Şimdi Neyrox'a da gireceğiz. Neyrox'u da fullleyeceğiz. Ee, şurayı birisi fuller illa ki bizden birisi. Bakalım hemen takımımızda. Daha bir sürü savaş hakkı var. İlla ki bir tanesi fuller. Orada çok zor bir köy olduğunu zannetmiyorum zaten. Ben bakıyorum, evet basit bir köy. on bir belediye savunmalarıyla on iki belediyeye geçmiş. Yeni geçmiş olsa gerek. Evet arkadaşlar, anlattığım planla hızlı bir şekilde saldırıyorum şu anda. Hemen girdim. Yıldırımları elime aldım. Ee, şu kraliçe gelsin. Evet, üç tane yıldırımı salladım. Evet, kraliçenin gördüğünüz gibi canı yarıdan aşağı düştü. Yani bu bizim için bir avantaj. Evet, hemen şuna da attım. Gördüğünüz gibi onun da canı yarıdan aşağı düştü. Bunlar bizim için büyük avantajlar. Çünkü bunlar neredeyse bir hava savunması niteliğinde iş görüyorlar yani. O kadar diyeyim size arkadaşlar. Şimdi tabii e, ben şuraya ejderhayı atarsam bu ejderhayı tuttu muydu hava savunması ejderhanın içinden geçer. O yüzden ben buraya önce iki tane balon sallıyorum. Sonra iki tane şundan, iki tane de buradan e, elektro ejderha binicisi. Elektro nereden çıkıyor? İkide bir elektro diyorum ya. Ejderha binicisi atıyorum. Ardından büyük koruyucumuzla kraliyet şampiyonumuzu da attık mıydı öfkeyle buradan gireriz. Öfkemiz e, şu şahsa bir tane dondurma atalım. Çünkü o şahıs şu da bizimkini şey yapıyor. Kaya balonumuzu yok edecek. Kaya balonu bizim için çok önemli biliyorsunuz. Şuraya bir tane dondurma atalım. Bura hemen kaya balonumuza da patladıktan sonra buraları yok edecek o. Evet, gördüğünüz gibi köyü neredeyse fullledik sayılır. Şunlara bir dondurma atalım.
Evet, bizim adamın kalesi açıldı. Belediye binası açıldı. Gayet iyi bir şekilde canları yerken ben koruyucuyu basıyorum. Evet, güdümlüyü de atlattık. Buradan sonrasını benim kralla kraliçe alması lazım zaten. Hatta şöyle yapalım. Şuradan gönderelim. Kral oraya gitsin. Kraliçe de arkasından gitsin. Evet, e, belediyeyi yok etmiş bulunuyoruz. Geri kalanı dediğim gibi bizim eleman alır zaten. Hadi kraliçe öldü. Yani kraliçe ölmedi aslında ama canı bitti. Neyse, çok önemli değil bizim için. Lan bu arkasından bir şeyler geliyordu bunların. Ben onları seçmedim mi ya? Allah Allah. Oyunu unuttuk arkadaşlar ya. Şu oyunu bir süre oynamadık ya, o yüzden unuttuk. Neyse. Ee, çok şey değil, önemli değil ya. Evet, kraliçemiz öldü. Burayı fullleyemeyecek herhalde arkadaşlar. La hala kucaklayın böyle şey. İşte yüzde doksan beşten yüksek aldığımız takdirde zaten biz e, şey yapmış oluyor arkadaşlar. Burayı da fullenmiş sayılıyor. Niye? Çünkü adam bizden e, yüzde doksan beş almış. Evet, biz yüzde doksan yediyi aldık. üç tane savunmamız kaldı. E, çok önemsemedik. Kralı kraliçeyi çok geç attık. O yüzden burayı yüzde doksan yedi aldık. Önemli değil. Zaten bu savaş artık bizde, o adamlar bizden yüzde doksan beş aldığı için biz de onlardan yüzde doksan yedi aldığımız için savaş bizde. Tekrar ordumuzu basalım. Bir dahaki sonraki savaştaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Bir like atmayı da çok görmeyin bize. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.